Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bıçak oyunu oynayacağız. Hadi hemen başlayalım. Arkadaşlar oyuna girdiğinizde <clears throat> bir tane bastığınız zaman ekrana hemen başlıyor. Böyle şeyleri kesiyorsunuz. Böyle ekrana dokunarak zıplıyorsunuz. Böyle bıçaklı şeyleri kesiyorsunuz böyle. Kırmızı kutular var. Onları deyince kaybediyorsunuz. Mesela kaybettim. Kırmızıya dokundum. Tekrar başlat. Reklam çıktı. Arkadaşlar reklamı izleyip geldim. Arkadaşlar ben birazcık bıçak kastım. Şöyle döner bıçağı aldım. Arkadaşlar bir de bunları kestikten sonra final var. Finalde şöyle oluyor, göstereceğim. Para kesek. Şöyle. Lego kesek, tuğla kesek, emoji kesek, kesemedik. En yukarıda beyaz var, onu tıkladığınızda kazanıyorsunuz. Daha fazla altın geliyor. Altınlarda da bıçak alınıyor. Öyle oyun. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın. Şunu kes, tamam. Tuğla kes. Neyse. Beyaz tuğla kes. Derken kes. Legoları kes. Kes. Düştüm kes. Neyse. Şöyle beyaz geldim. Daha fazla geldi şimdi artık. Reklamı izleyip geldim arkadaşlar. Oyun böyle. Kötü oyun biraz. Çünkü aşırı çok reklam çıkıyor. O beni çok sinir ediyor. Arkadaşlar şu sol tarafa nasıl gidiliyor onu yorumlara yazarsanız sevinirim. Gidilmiyor sanırım oraya.
Hop hop hop. Hop hop hop. Tamam. Yine reklam. Değil mi? Evet. Geldim arkadaşlar. Bıçaklara bakayım. Alabileceğim var mı? Yok. Kartı kesen ne bileyim. Kartı kesen ne bileyim gerçekten. Kart kesiyorum. Hop, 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 hop. Tamam. Hayır, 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 hayır. Kart kesmece challenge. Neyse, tamam. Yine reklam çıkmasa şaşacağım. Oyunda çok reklam var. Az önce de gördüğünüz gibi. Hop, ay. Kaybettim. Oyun çok kötü ya. Gıcık gidiyor hep. Hop, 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 hop. Evet, evet. İyi, çok iyi, çok iyi. Reklam. Arkadaşlar. Hop, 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 hop. Tamam. Bunlar ne ki? Atları ne bunlar? Neyse. Ha, domino taşı. Sanırım domino taşı, evet. Rahatlatmak için koymuşlar oyuna. Hadi. Domino taşı. Hop, hop, hop.
Her şeyi kesen adam oldum. Geldim arkadaşlar, yine reklam çıktı. Reklam çıkıp duruyor. Neyse. Bunları da kesek. Arkadaşlar bu oyunu Türkler çok oynamıyor. Çok da sevilmiyor zaten. Kötü oyun. Onun yerine gidin PKX'de oyun. PKX'de daha güzel. Bir de PKX'de çok Türk oynayan var. Onda yarın ya da bugün videosu gelir. Geldim arkadaşlar. Yine reklam çıkmıştı. Hop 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 hop. Hop hop. Olmadı, oldu. Güzel. Demir kesiyorum. Demir kesiyorum artık oyunda. Böyle böyle en sona gideceğim. Reklam çıktı. Geldim arkadaşlar. Hop hop. Şu efektler iyi ama oyun kanser. Sesler, efekt iyi, oyun kanser. Oyun kanser. Kanser. Neyse. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.